Selamünaleyküm. Arkadaşlar merhaba. Ben ototeknikeri Adem KIRCI. Hem ototeknikeriyim, motorlu taşıtlar ulaştırma bölümü mezunuyum. Hem de bir şoförüm. Şimdi sürücü kursunun bir tanesi yayın yapıyor. Direksiyon hocası. Diyor ki arkadaşlar, araba boşta mı viteste mi durdurulmalı? Araba hiçbir zaman boşa atılmaz. Araba niye boşa atılmaz? Boşta freninin boşalması durumu insanın başına iş açar. Niye iş açar? Ya, araba zaten boşta. Ayağını frene attın, pedal gitti karşıya. Ne yapacaksın? Çabuk çabuk vitese de koyamazsın. Acemi bir şoförün onu yapma ihtimali binde birdir. Yani yanlış bilinen şeyleri düzeltmemiz gerekiyor değil mi arkadaşlar? Çok izlenen de be hocamız ama yanlışını düzeltmem gerekiyor. Araba boşa atılmaz. Basarsın debriyaja zaten baskı balata ayrılıyor. Ayrıldığı zaman araba zaten boşta kalıyor. Yani vitesi bir daha boşuna boşa atmanın gereği yok. Ha, vites küçültmek. Motora yük binecek. Binecek ama frenle beraber küçültürsen minimize edersin bu gücü. Ne yapacağız bu sefer? Hem tekerleklerden hem de balatalardan faydalanmış olacağız. Hem motordan. Yani yanlış bilineni düzeltmek için ben bu yayını yapıyorum. İzleyen arkadaşlar zaten bilecekler, anlayacaklar. Bu arada kusura bakmayın, bagajda malzemeler var, çakır çukur ediyor. Birileri yolda kalmasın diye bayağı bir malzemem vardır arabamda. Yani bir araba daha toplarım ben o kadar malzemeyle. Bir ikincisi de şu arkadaşlar. Benim sevmediğim bir özellik. Kendini bilmeyen bazı insanlar akıl veriyorlar. Diyorlar ki işte motora şunları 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 yaparsan, işte şöyle yaparsan şu kadar beygir elde edersin, böyle yaparsan bu kadar beygir elde edersin. İşte bu bazen arabaya zarar verir, bazen vermez. Ya her şeyin bir ustası vardır. Ama usta olmak için Bu işten haşır neşir olman gerekiyor. Araştırman gerekiyor. Bilgilendirmen gerekiyor. Ben 2 sene bir fiil motorların içinde yaşadım. Sırf Bahadır Otomotiv'den ayrılmamak için, Volkswagen, Audi servisinden ayrılmamak için 2 tane dosya yaktım. Turbo şarjla süper şarj üzerine 600 sayfalık bir kitap yazdım. Bitirme tezi olarak. Yani bunlar insanlara basit gelebiliyor. Ben bu arabalar için hayatımı yaktım desem yeridir. Niye? Onu da söyleyeyim. Benim asıl branşım metal işleri teknisyenliği. Benim motorla alakalı hiçbir dersim yoktu lisede. Ben üniversitede motorla haşır neşir oldum. Daha önceden babamla beraber arabaları söküyorduk, takıyorduk. Yapıyorduk bir şeyler ama bilgilen değil. Ya parça değişmeyi herkes yapar arkadaşlar. Parça değişen usta değildir. Parçayı sadece değişme değişir. Benim abi i6 IE. 1.6 IE'yi yapılanları söyleyeyim size. Ben bu arabaya bir günde aynı parçayı 3 sefer değiştirdim. Sonra bir başkasına gittim. Bana ne dedi biliyor musun? Bu parçada sorun yok dedi. Şu parçada sorun var, bu arızalı gösteriyor. Bir parça 3 sefer ayrı ayrı 3 tane ustada değiştirdim. 3 sefer para verdim. Üstüne üstlük gittim diğer taraftaki ustadan, Allah razı olsun. Yaptı arabam, verdi bana. Ve 3 tane parçam oldu ya. Yedekte 2 parçam daha oldu. Şimdi usta dediğin adam parçayı görüp değiştiren adam değildir. Bu arızanın nereden kaynaklandığını bulan adamdır. Yani bu adam teknik adamdır. Yani ismi teknikerdir. Bu kadar basit. Şimdi geçenlerde arabam subap kesti. Aynı zamanda tabi subap kesince biraz anlamadım ben subap kestiğini. Daha önce subap kesmediydi araba. Marşa vurdum, piston deldik. Motoru değiştik arkadaş. Motoru değiştik. Bir usta üst kapağı değişen bir arabada subap lastiklerine bakmaz mı? Araba deli gibi yağ yakıyor ya. Şimdi onu yaptıracağım. Bir diğer hususa gelelim. Usta dedim parça değiştiren kişi olarak tanınıyor ama eski ustalar parçayı değiştirmez, tamir ederlerdi. Arabayı yağ atacağız. Mecbur yağ atacağız arabayı. Yağ lambası yani.
Şimdi ben bu 6 dakikalık videoda size anlatmak istediğimi anlatabildim mi? Bakın araba boşta, boşa attın. Pedalda fren pedalın boş. Senin onunla bilgin yok. Anlamaz şoför adam. Pedal ayağını attığı zaman boşa gitti mesela ayağı. Ancak o zaman anlar benim ne demek istedim. Ben bu yüzden kaza yaptım. O kadar ustalığıma rağmen. Bu yüzden kaza yapmış bir adamla konuşuyorsunuz. Eliyle vurdum arabaya. Vurduğum araba pert oldu neredeyse. Arkası yerinden çıktıydı yani. Vurduğum araba da Skoda Octavia. Fotoğraflar da vardır. İsterseniz onlar da atarım size. Ama dediğim gibi viteste durdurmak en sağlıklısı. Hadi Allah'a emanet olun.